Ve dolayısıyla beş tane de köşesi var. Peki şimdi bir köşe belirleyelim. Belirledik. Bu köşeye ait köşegenleri çizelim. Çizdim. Çizdim. Peki bunu yaptığımız zaman kaç tane köşegen çizmiş olduk? Bir köşeye ait. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane köşegen çizdik. Peki bu köşegenler bu beşgeni kaç tane toplam üçgene ayırdı? Bir, iki, üç tane üçgene ayırdı. Bir üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı yüz seksen derece olduğuna göre üç tane üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı üç çarpı yüz seksenden beş yüz kırk derece olacak. Altıgen için devam edelim. Sizin de benimle birlikte yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Beni beklemeyin. Eğer siz önden gidebiliyorsanız siz benden önce yapmaya çalışın. Yine bir köşe belirledim. Bu köşeyi belirledim mesela. Önce kenar sayımızı, sayımızı yazalım. Altıgen olduğu için altı tane kenarı, altı tane de köşesi var. Peki bu çokgenin bir köşesinden kaç tane kö- köşegen çizebiliyoruz? Çizelim. bir, iki, üç tane köşegen çizebildik. Ve bu üç köşegen altıgenimi bir, iki, üç, dört tane üçgene ayırdı. Ve bu dört tane üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı dört çarpı yüz seksen dereceden yedi yüz yirmi derece. Şimdi arkadaşlar size şunu sormak istiyorum. Acaba çokgenimin n tane kenarı olsaydı, yani n'gen olsaydı bunun kaç tane kenarı olacaktı? N tane kenarı olacaktı. Yine n tane kenarı olduğu için n tane de köşesi olacaktı. Şuradaki ilişki, ilişkiye dikkat ettiniz mi? Çokgenimin kenar sayısı beşgen, iki tane köşegen çizebildim, dörtgen, bir tane köşegen çizebildim, altı iken üç tane köşegen çizebildim. Yani köşegen sayım, kenar sayımın üç eksiği. Demek ki burada n eksi üç tane ne yapabileceğim? Köşegen çizebileceğim. Şimdi kenar sayılarıyla üçgen sayıları arasındaki ilişkiyi yakalamaya çalışalım. dört kenarım varken iki üçgen oluştu. beş kenarım varken üç tane üçgen oluştu. altı kenarım varken dört tane üçgen oluştu. Yani kenar sayısının iki eksiği kadar üçgenim oluştu. O zaman n kenarlı bir çokgen için N eksi iki tane üçgenim oluştu. Peki bir tane üçgenin iç, iç açılarının ölçüleri toplamı kaç dereceydi? yüz seksen derece. O zaman n eksi iki tane üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı n eksi iki çarpı yüz seksen olduğundan benim bu çokgenimin iç açılarının ölçüleri toplamı n eksi iki çarpı yüz seksen derece olarak elde edilir.